Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz sizin, sizinle. Bugün size bir göstereyim dedim oyunumu. Video biteli, bitebilir. Ben bir şey yapamam o durumda. Sizin için yeni şey dünya oluşturacağım. Ko- kolay olsun. Yani kolay olsun da biraz acıkalım, canavar falan gelsin. Yoksa loot yapamıyoruz. Oyun zor oluyor biraz. Yani zor olması normal. Çünkü kolaya aldık. Huzurlu da hiçbir şey yok bak. Huzurlu da normalde bir şey vermiyor. Ben şunu iki dakika şöyle koyacağım. Üzgünüm. Bir şey alacağım da ondan arkadaşlar. Yoksa koymam. Evet arkadaşlar, burası bu arada adresi vereyim. İsteyenler gelsin benimle Minecraft oynayabilir. PlayStation'ı falan olmayanlar. Adres neyse, boş ver gitsin. Adres söylemeyeceğim. Abi ne olur söyle diyenleriniz olabilir. Şu an oyun başladı diyenleriniz de olabilir. Sanırım, çünkü ben görüyorum. Evet arkadaşlar. Ben de ilk defa görüyorum. Yürümeyi daha demin bir oyuna girmiştim, söylemişti. Bu aslında benim değil, arkadaşlarım oynamış. Bunu. Onlar oynamış, bana geri vermiş. Sanırım. Arkadaşlar bu C D ben bir yerden hatırlıyor gibiyim. Hatırlıyor gibiyim. Bir video kanalında gördüm sanırım. O C D buradan hatırlıyorum. Ağaç kırma neydi bana? Şu muydu? Bunu. Heh, ağaç kırabiliyorum. Şaka arkadaşlar. Ne olacağını biliyorum ben. PlayStation benim. Bakın buna iyi bir like gelirse PlayStation Part iki çekeceğim.
O yüzden arkadaşlar güzel bir like atarsanız part iki gelecek. Yani en fazla iki yüz like falan gelir. Ben buradan çıkamıyorum oğlum. Çık. İyice indim, iyice. Siz sıkıntı etmeyin, ben birazdan yanınıza gelirim. Evet, geldim. Arkadaşlar oyunu bitirme çok uzun sürüyor. Ve bu arada ben bunun nasıl biteceğini bilmiyorum. Hiç görmedim nasıl bittiğini bunun. Videolarda gördüm tek. Ha, tavuk. Bekle bekle. Tavuk bekle. Meşe kereste. Kereste midir? Şunu şöyle. Şöyle. Kazma, balta. Bir tane de bir tane de kılıç. Olmazsa olmazımız bu kılıç. Tavuk ölmüş. Gebermiş. Şu iyice geberecek şimdi. Çünkü arkadaşlar kolay modda acıkılıyor bak. Acıktı. Acıktı, görüyor musunuz? Acıktı şöyle. Video bittiğinde ben sanırım konuşmuş olurum. Çünkü ne olacağını çok bilmiyorum. Ben kameraya bakmıyorum şu an. Sadece oyunuma odaklandım. Ne olacağını siz bana söylersiniz. Sanırım. Söyleyemezsiniz. Ben bilmiyorum oğlum ne olacak. Söyleyin olur mu? Bir koşalım mı? Buradan dikkatli. Aha buldum. Aha buldum. Kömür. Yakıt yakıt yakıt. Benzin benzin diyeceğim. Benzin yok.
Ben de.
Ceren git. Oyun ne yapıyor? Ceren çabuk çabuk. Anne Ceren'i alsana. Arkadaşlar sınava girenler varsa bizim öğretmenimiz sınav söylüyor. Ökten. Ökten'e girenler. İnşallah sınavınız iyi geçer. İyi notlar alırsınız inşallah. Allah siz geçirsin. Güzel notla, en iyi notla yüzle geçirsin inşallah. Çalışkan olmayanlar da iyi bir not versin inşallah. Onlara da seksen yetmiş iyi olur. Notları elli falan olanlar ise altmış yetmiş alsın. otuz olanlar notları elli kırk alsın. on olanlar ise otuz yirmi alsın.
Güzel ya. Ha, sınavlarınıza çalışın, çalışın. Çalışmazsanız eksik not alırsınız ha. Bunu zaten bilenler biliyor. Çalışkanlar biliyor sadece. Gevezeler. G V Z. Alfabede bile isminiz geçiyor lan gevezeler. Dört kere, dört kez yatıp iki kez kalkıyoruz. Pardon. Dört kez yatıp bir kez kalkıyoruz. Günün dörtte birini yatma. Günün dörtte üçünü yatıyorsunuz. Birinde ders çalışıyorsunuz. Deniz, su, kara, su ve kara gibisiniz yemin ediyorum bak.
Miraç ben gidiyorum.
Tamam anne, bay bay. Anne!
Telefonumu gördün mü?
Hayır. Anne! Banyonun kapısını kapatsana. Banyonun.
Niye?
Açık kalmış.
Sen açtın.
Ne yapayım yani? Takılıyorum çünkü. Arkadaşlar bakın bu arada acıkmaya başladık artık. Abi acıkıyorum di diyenlere diyorum bakın. Daha yeni gördüm ben bu arada. Acıkmamız çok. Acıkmamız çok değil mi arkadaşlar? Benim acil koyun bulmam lazım çünkü akşama var. Akşama gerçekte şu an üç beş saat var. Saat altı arkadaşlar, beş saat diyeceğim. Şaka şaka. beş saat altı saat var. Saat altı ise tam altı ise altı saat var. Bu arada arkadaşlar bugünü cuma sananlar şurada mağara mı? Mağara falan yok.
Şu anda hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ekranım bomboş. Hiçbir şey yok. Aha. Şansımız yaver. Arkadaşlar bu bulduğum C D söyleyebilirim. C D görer, görürsem söylerim, girersiniz. Söylerim, girersiniz arkadaşlar. Girerseniz belki mutlu olursunuz, belki olmazsınız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi koşamıyorum. Ben. PlayStation üç bu. üçten oynuyorum. Yiyeyim şunu. Zehirleneceğiz. Yok zehirlenmedik, iyi tamam. İneki öldürelim. İnekten güzel et çıkıyor. Onu yiyebiliriz. Ha. Bakın şimdi arkadaşlar. Şuyla şunu yer değiştireceksiniz. Oynayanlar için diyorum. iki ile olanları da yer değiştirin. Bunlar iyi güzel et. Domuz eti falan yenmiyor. Ne domuzu ya, pardon. Tavuk eti pişirmeden yemeyin diyorum. Pişirmeden yerseniz açlığınız daha hızlı olur. Koşarsanız falan. Ondan diyorum da. Köy mü var lan karşıda? Köy atmış. Arkadaşlar atları öldürme diyenler, ileride yaparsın diyenler, onlara diyorum. Öldüreceğim, deri çıkacak. Onu biliyorum. Ha, bu arada arkadaşlar biz geçimimizi çok güzel sağlarız yani. Bakın. Görüyor musunuz? Bu ne? Deri veriyor at. Deri postu yapılıyor hatta. Bakın iki tane verdi. Dört. Dört. Görüyorsunuz bot. Bu dört bot diye geliyor insanlar. Çünkü herkes bu dörtle bot yapıyor. Dört bot. Ağaç yapılmış. Toprak. Vallahi arkadaşlar siz seyrediyorsunuz. Benim parmaklarım yoruluyor.
Sizin için hayat rahat. Arkadaşlar ben bugün burada yatacağım. Çok ağaç var. Tamam mı? Ağaç var dedik de kullanamayacağız ki ağaçları. Tarla yaparız yarın. Bu ve üç bölüme kadar ev filan şey olacak. Onlar olacak. Yani. O zamana kadar onları yapacağız. Şimdi yatak yapmam lazım. Akşam oluyor. Olan canavarlar zaten bir yerlerde ölüyor. Oralardan alırız. Arkadaşlar bu arada benim taş eşyalara geçmem lazım. O yüzden çubuklarım iki tanesini çubuğa dönüştürdüm. Pardon, tahtaların lan tahtaları. Baltamı yapayım. Bir tane de tahta kürek. Şu. Çapa bir tane tahtadan. Şunu da kılıç. Şu olabilir. Arkadaşlar benim çok oduna ihtiyacım olacak. Onu diyeyim. Ama iki tane kazma yaptım. Çünkü madende kazmanız kırılıyor. Çok olanlar olmuştur bu başına. Üç tane yapan oluyor. Bir tane kullanırım. Sonra diğeri, sonra diğeri diyenler yapanlar oluyor üç tane. Hesapladınız mı hiç ne kadar tahta götürüyor? Çubuk götürüyor. Hesaplamadınız değil mi? Hesaplamadınız. Aynen. Hesaplamadınız. Niye? Niye diye soruyorum bakın size. Çünkü hesaplamak işinize gelmiyor.